Evet, Sistem Futbol kanalında paylaşacağım ilk podcast videosu olacak bu. İlerleyen süreçte belki daha görsel içerikli paylaşımlarla devam edebilirim. Ancak başlangıç için işin biraz daha işitsel tarafında kalmak, biraz daha böyle konfor alanında, başka bir işle meşgulken, araba sürerken bir yandan dinlenebilecek, dinlenildiği takdirde de bir şeyler kendimize katabileceğimiz bir video olsun, içerik olsun istedim açıkçası. E, piyasada çok fazla bu minvalde kanal ve video var. En nihayetinde bugün e, birçok kişinin hem oynadığı menajerlik oyunları hem de takip ettiği bazı scouting sayfaları neticesinde en azından hatırı sayılır seviyede iki çift laf edebileceği kadar futbol bilgisi, taktik teknik bilgisi oluşmuş durumda. Ancak futbol bundan çok daha kompleks bir oyun ve hakeza futbol kulübü yönetmek, futbola dair belli yorumları getirebilmek için de çok daha arka planı, büyük resmi görebilmek lazım diye düşünüyorum. Ben naçizane bu özgüvenle bu kanalı açmış ve kısa vadede de farkımı hissettirebileceğimi düşünen bir arkadaşım. Şimdi bugün lafı da çok uzatmadan Beşiktaş gündemiyle başlayacağım ki içerikler kuvvetle muhtemel ya tamamen ya da büyük çoğunlukla Beşiktaş üzerine olacak. Birkaç not aldım ben. Bu notlardan bahsetmekte fayda var. Çünkü futbolu aynı zamanda belli bir felsefe tabanına da oturtmak lazım diye düşünüyorum. En nihayetinde sadece iyi oyuncuları transfer etmek ve sahaya iyi bir on birle çıkmak yeterli olsaydı bence bu zamana kadar futbol bizi bu kadar ters köşe yapmış olmazdı. Hakeza Beşiktaş bu sezona Orkun, Abraham, Jurasek, Calo ve El Bilal gibi ki daha dün aramıza katılan Cerny'ye de bunlar arasına ekleyebiliriz. Kağıt üstünde gayet makul transferler yaptı. Ki Abraham ve Orkun, özellikle bu iki isim gayet sükseli de iki isimdi. Ancak Beşiktaş'ın saha içerisindeki oyununa baktığımızda geçtiğimiz senelerden çok da farklı, pozitif anlamda özellikle e, bir şeyler göremiyoruz. E, bunun sebebi de bizim kurduğumuz basit denklemin futbolun diğer doğrularıyla örtüşmüyor olması. Yani iyi oyuncuyu getirdiğimiz takdirde futbolun, oynanan oyunun güzelleşeceğini düşünüyor olmamız. Ancak bireysel anlamda iyi futbolcular katsak da ya doğru sistemde oyuncular değerlendirilmediği için ya da doğru oyuncular yanlış zamanda yanlış şekillerde transfer edildiği için bugün maalesef Beşiktaş taraftarı henüz Eylül ayının daha başında, ki Eylül'e bile gerek yok, Temmuz ayının sonunda da benzer duygular içindeydik. E, gayet e, karamsar bir durumdalar ki Çok klişedir. Son iki üç senedir Beşiktaş'ın Kasım'da lige havlu attığı söylenir. Ekim-Kasım aylarında. Çünkü sezona iyi başlamıştık örneğin geçtiğimiz sezon. Yani beş sıfırlık bir Süper Kupa galibiyetiyle başlıyorsun sezona. Galatasaray derbisine kadar gayet iyi gidiyorsun. Orada kaybettikten sonra üst, üst üste gelen bazı mağlubiyetlerle beraber yarıştan kopuyorsun. Ama Beşiktaş taraftarı mesela Eylül'ün şu günlerinde geçen sene gayet mutluydu, gayet pozitifti. Temmuz ve Ağustos'ta yine hakeza gayet pozitifti. Ee, bugün baktığımızda yani normalde başarısız olarak adlandıracağımız geçtiğimiz iki senelik, hatta üç senelik diyeyim, üç dört senelik periyodun ardından, yani başarısızlıkla adlandırdığımız üç dört sezonluk periyodun altını çiziyorum. Bu sezon daha kötü başlamış durumdayız. Yani başarısızlıkla, hatta belki de tarihi başarısızlıkla adlandıracağımız bu üç dört sezondan daha kötü başlayabilmekte ne seviyede kötü bir noktada, ne seviyede bir dip noktada bulunduğumuzun aslında net bir resmi diye düşünüyorum. Peki nasıl bu hale geldik ya da nerelerde hata yaptık? Şimdi geçtiğimiz senelerde ben şunun tartışmasını çok veriyordum. Aktif olarak sosyal medya kullanan biri değilim ama bir Avrupa Ligi maçından sonra sanırım Twitter'da bunun üzerine bir münakaşaya girmiştim. Agresyondan uzak bir münakaşa, tabii bunun altını çizeyim. Gedson'la Al-Musrati üzerinde tartışıyorduk o dönem. Kimisi Gedson tarafındaydı, kimisi Musrati tarafındaydı ya da kimisi Musrati Amartey'e oynamalı diyordu. E, Kimisi işte Amartey Gedson oynamalı diyordu. Farklı fikirler mevcuttu ama böyle işin özetine baktığınızda bir Gedson Musrati kıyaslaması mevcuttu. Ben o gün de söyledim, hala da söylüyorum. Günümüz futbolunun e, dinamizmden uzak futbolculara kesinlikle müsaadesi yok. Çok üst düzey bir teknik kapasiteye sahip değilseniz eğer. Ya Andrea Pirlo'ysanız evet. Belki bir şekilde göz ardı edilebilir ki o da bunu Serie A liginde yaptı bu arada. Hani Pirlo'yu en nihayetinde bir Premier Lig takımına koysaydık acaba kariyeri bu kadar şaşalı olur muydu? Bunu da tartışmak gerekiyor. E, Musrati gibi bir sırtını dönerken bile bu kadar vakit kaybeden bir oyuncunun e, Beşiktaş'ta değil herhangi bir kendi liginde üst sıraları kovalayan, şampiyonluk iddiasında bulunan ve özellikle de yüksek tempolu maçlarda oynaması gereken. Yani Arabistan'a gittiğinde işin rengi değişir belki. Veya daha düşük tempolu bir lige gittiğinde işin rengi değişebilir. Biz belki Premier Lig seviyesinde değiliz ama tempomuz da az önce bahsettiğim ligler kadar kötü durumda değil. Ki Anadolu kulüpleri sıklıkla kontratakla ve geçiş oyunuyla senin kalene gelmeye çalışıyor. E, dolayısıyla senin zaman zaman da oyuncu kovalaman gerekecek. E, Gedson hücum anlamında ciddi defoları olan bir oyuncuydu. Zaten Gedson'u bugün bizim Tottenham'da, Milan'da, Inter'de veya Arsenal'da seyretmiyor olma sebebimiz tamamen bunlar. Yoksa bugün bu saydığım takımların orta saha hattındaki bütün oyunculardan belki de daha dinamik ve daha iyi bir ikili mücadele performansına sahip. Gedson gerçekten çok özel bir oyuncuydu.
Ee, kör öldü, badem gözlü olmadı, merak etmeyin. Gedson'un defolarından da zaten bahsediyoruz burada. Veya Beşiktaş'ın şu an bu durumda olmasının sebebi Gedson'un gitmesi de değil. Ama Beşiktaş belki de geçtiğimiz sezonda elinde bulunan mevcut birkaç pozitif etkenden bir tanesini Gedson'a göndererek kaybetti. Ki Gedson kendisi gitmek istedi. Burada yönetimi suçlamıyorum. Bir parantez içi bilgisi de vereyim. Çünkü günümüz futbolunda dinamik oyunculara ihtiyacım var. Rakibin bir Anadolu kulübü bile olsa ikili mücadelede ayakta kalacak ve işin yeri geldiğinde savunma tarafında yapacak orta saha oyuncularına ihtiyacım var. Ancak sen son Alanyaspor maçına işin savunma tarafında gayet zayıf olan Kartal Kayra, Orkun ikilisiyle başladın. Ee, zaten iki tane gayet yine güven vermeyen stoperin önünde de tek başına kalan Ndidi'nin performansı yeterli olmadı. Bugün aslında Beşiktaş başarısızlıkla atfedilen, ki gerçekten başarısız bir seneydi, E, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunun bile gerisindeyse aslında ilk kaybettiğimiz parametre bu. Ya biraz tuhaf kaçacak belki başarısız olduğumuz senedeki başarılar üzerinden bugünü kıyaslamak ama ya madem bir adım geri gittik, en azından o geri gittiğimiz bir adımı da bir değerlendirelim. Sonrasında nasıl ileri gideriz de konuşuruz. Dolayısıyla Beşiktaş'ın bugün muhakkak bir orta saha oyuncusu transfer etmesi gerekiyor ve transfer ettiği oyuncunun kesinlikle Gedson tipi bir oyuncu olması gerekiyor. Katiyen derin oyun kurucu rolünde oynatılabilecek. E, Al-Musrati, Kartal Kayra tarzı. Yani bu oyunculardan çok daha kaliteli de olabilir. Mesela Galatasaray İlkay'ı transfer etti. Kesinlikle Beşiktaş'a gelmesini istemezdim. Çünkü Beşiktaş'ın şu an ihtiyacı olan oyuncu tipi o değil. Beşiktaş'ın ihtiyacı olan oyuncu tipi Pjanic değil. Bugün Beşiktaş'a e, tabiri caizse Josef de Souza lazım. Yani veya işte Gedson lazım. Az önce de söylediğimiz gibi. E, Galatasaray'daki Lemina lazım. Ya burada çok daha dinamik, çok daha oyunun iki yönünde oynayabilen, hem Ndidi'nin rolünü kısmen üstlenebilecek, hem önünde oynayan Orkun'un rolünü kısmen üstlenebilecek bir orta saha oyuncusu gerekiyor. Beşiktaş son Alanyaspor maçına dört üç üç ile başladı. Ki bu benim kesinlikle desteklediğim bir aksiyondu. Yani Sergen Yalçın'ın en azından Alanyaspor maçında ya bak şunu denedi ve şunu görebildi dedirtti bir noktaydı benim açımdan. E, baktı ki kanatlarda iş yok. Orta sahada daha güçlü bir e, kuvvet yapısı oluşturup birazdan merkezden rakibi açmak istedi. Ancak elindeki orta sahalar, Kartal Kayralar vesaire olunca da veya formsuz Orkun olunca da Beşiktaş bu konuda da başarılı olamadı. Şimdi diğer konu şu. Beşiktaş'ın e, merkezindeki problemden bahsettik. Bir tane kesinlikle orta saha transferi yapılmalı. Orkun'un da acilen toparlanması gerekiyor dedik. Bir diğer problem ise Beşiktaş'ın kanat rotasyonunun belki de Beşiktaş tarihinin en kötü rotasyona sahip olması. Cerny'yi tabii bu sisteme eklemiyorum. Cerny henüz daha dün geldi. Ee, Svensson, Rashica, Muçi ve Jurasek.
Ortalama Beşiktaş'ın kanat rotasyonu bu. Bazen Muçi'nin yerine Joao Mario oluyor orada. E, dediğim gibi Cerny'yi hesaba henüz katmıyoruz. Durum böyleyken e, kalite olarak bu oyunculara baktığımızda ve mevcut form grafiği olarak baktığımızda gerçekten Beşiktaş'ın çok altında oyuncular bunlar. Şimdi Svensson aslında kariyeri çok fena bir oyuncu değil. Yani A Z Alkmaar'ı falan var geçmişinde, işte Kopenhag'ı var. Sürekli de oynamış ama Svensson'un en azından bugünkü mevcut kapasitesi ve genel anlamda işte bir önceki kariyerinde baktığımızda işte Adana Demirspor'dan gelmişti bize de. Beşiktaş'ın net bir şekilde en az bir alt, bir gömlek altında olması gereken bir oyuncu. Yani benim için Svensson'un oynayabileceği en ideal takım şu an Samsunspor. Göztepe. Ya buralarda dolaşır Svensson. Svensson. Hatta belki de e, yani biraz daha yaş aldığında ve biraz daha formdan düştüğünde Süper Lig'in işte Kocaeli Spor'unda, Gençler Birliği'nde ancak oynayabilecek seviyede bir oyuncu olacak. Ya bence şu anki durumunda bile belki de Samsun Göztepe'de oynayamayacak bir durumda olabilir. Çünkü oyuncu hücum anlamında çok zayıf. Yani kesinlikle zayıf. Eli ayağına dolaşıyor bir kere her şeyden önce. Ya bu adama hücumda bir aksiyon içerisinde bulunmasını istemek e, oyuncuyu defansif anlamda da çok defolu gösteriyor. Yani belki de kısmen doğru yapabileceği, kısmen tutarlı gözükebileceği tek nokta işin savunma tarafını yapmaksa oyuncu hücum aksiyonlarının içerisinde bulunmak istedikçe arkaya sürekli oyuncu kaçırıyor ve tek doğru yapabileceği işi de yapamamış oluyor. Şu an Beşiktaş'ın belki de yirmi beş yirmi altı sezonunun işte Eylül'ün üçündeyiz bugün. Temmuz ayından Eylül'ün üçüne kadar ki bu süreçte belki de en kötü oyuncularından biri. Birçok arkadaşın ilgisini çekmemiş, dikkatini çekmemiş ama kesinlikle ben Svensson'un e, ya bu şekilde oynatılmaması gerektiğini ya da oynatılıyorsa da e, bahsettiğim şekilde işin savunma tarafını yapıp hücuma çok fazla katkı vermeyip biraz daha sigorta bek, çakılı bek pozisyonda değerlendirilmesi ya da aksi takdirde de yerine bir oyuncu alınması gerektiğini düşünüyorum ki Taylan Bulut ne yazık ki Svensson'dan çok farklı bir oyuncu değil gibi gözüküyor şimdilik. Şimdilik kısmının altını çiziyorum. Devam edeceğiz. İşte Muçi, Rafa, Joao Mario. Ya bu Muçi ve Joao Mario üzerinde zaten çok konuşmamıza gerek yok ama Rafa Silva'nın bu performansı evet bizi çok şaşırtıyor. Geçtiğimiz sezon takımın net bir şekilde en iyisiyken bu sezon sahada her şeyden önce profesyonellikten uzak davranıyor. Yani mevzu sadece formsuz olması, kötü oynaması, net gol pozisyonlarını harcıyor olması değil, profesyonellikten uzak davranıyor olması da aynı zamanda problem. Oyuncuyu ben seyrediyorum. Yani ayağına gelen topları böyle sürekli ya böyle teknik hareketlerle ya da böyle tek dokunuşlarla birilerine atmaya çalışıyor. Yani dribbling atmaya genellikle düşünmüyor bile çoğu zaman.
Ve zaman zaman tuhaf hareketler yapıyor. Yani çok rahat bir markaj altında değil, demarke bir durumda. Kendisine pas atılıyor mesela. Topukla pas atmaya çalışırken topu rakip oyuncuya atıyor. Yani halbuki topu çok rahat alıp dönebilir. Veya topla yine hakeza ilerleyebilir. Topu ayağında tutabilir. Ama tek pas atmaya çalışıyor Abraham'a. Top rakibe gidiyor. Şimdi Abraham şu ana kadar zaten beklediğimiz performansı gösteremedi ve ileride top tutmakta zorlanıyor. Aynı zamanda Rafa Silva da top tutamıyor. Muçi son Alanya maçında muhtemelen Beşiktaş tarihindeki en kötü performansını gösterdi. Dolayısıyla Beşiktaş'ın şu an tuhaf bir şekilde ki bir hücum takımında, bir şampiyonluk adayında asla görmememiz gereken bir senaryo. İleride top tutacak oyuncusu yok. Yani Beşiktaş'ın şu an ileride topu ayağına alıp sükunetle topu ayağında tutup takım arkadaşlarının hücuma katkısına olanak tanıyacak oyuncusu yok. Bu çok büyük bir eksidir. Ben bunu Cerny'nin belli oranda yapabileceğini düşünüyorum. Bazen çok dikine düşünüp çok aceleci davranan bir oyuncu. Evet. Ama bazen de bize Ghezzal'ın soğukkanlılığını sunabilir. Yani topu ayağına alıp durdurup Beşiktaş'ın aksiyonlar için gereken konumlara, gereken pozisyonlara yerleşmesine olanak sağlayabilir. Çünkü bunu ne Joao Mario yapabiliyor, ne Muçi yapabiliyor, ne yazık ki ne de mevcut Rafa Silva yapabiliyor. O yüzden ben Cerny transferini pozitif karşılıyorum bu arada. Bunu da söyleyeyim. Beşiktaş'ın bu yaz transferinde Ndidi ile beraber yaptığı en doğru transfer gibi gözüküyor şimdilik. Şimdi gelelim son konuya. Çok uzatmayalım ilk podcast'imizi de. Ee, artık transfer dönemi bitiyor. Beşiktaş e, Cerny'den sonra bir iki transfer daha yapar diye umut ediyoruz. Ancak bu noktadan sonra gelen transferler nasıl transferler olur? Kestirmesi zor. En az bir stoper daha lazım gibi gözüküyor. Calo'nun ilk maç performansı da çok korkunçtu. Umarım ilerleyen zamanda toparlayacaktır. E, beklerde büyük defolar var ki ben sağ beke muhakkak transfer yapılması hala gerektiğini düşünüyorum. E, kanatta hala diğer sol kanatta, Cerny'nin karşısındaki kanatta bir oyuncu eksikliği mevcut. E, orta alana oyuncu lazım diyoruz. Mevcut oyuncuların dinamizmi yetersiz diyoruz. Ki bir büyük takımın katiyen orta sahası zayıf kalamaz. Katiyen kalamaz. Bence Mourinho'nun sonunu getiren şey de buydu. Szymański'ydi. Fred'in mevcut performansıydı. Amrabat'tı. Mourinho bunu kaçırdı. Ve bu yüzden Fenerbahçe'den ayrıldı. E Beşiktaş'ta bunlar varken hadi bunları yaptığınız takdirde Abraham oynar. Bir şekilde de atar. İyi başlamadı belki çok ama atar. El Bilal Toure de atar. Ya Beşiktaş'ın belki de şu an en azından kafası en rahat olduğu alan forvet. Santrafor mevkisindeki e, rotasyon. Ama bugün Beşiktaş'ın çok acil bir şekilde bahsettiğim mevkilere bir tane kesinlikle sağ bek, bir tane kesinlikle kanat, bir tane de kesinlikle orta alana sekiz numara alması gerekiyor bence. Hani stoperi bir şekilde belki bu transferler yapıldıktan sonra geçiştirebilirsin. Yani iyi bir sekiz numarayla, iyi bir sağ bekin gelmesiyle Stoperdeki defolar biraz ortadan kalkabilir ama onun haricinde ben şu an Beşiktaş'ın mevcut kadrosunun gerçekten çok yetersiz olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda tesislerdeki atmosferin değişmesi lazım. Bundan başka podcast'imde bahsedeceğim ama futbol sadece e, fiziksel bir oyun değildir. Futbol sadece teknikle, taktikle açıklanabilir bir oyun değildir. Bu oyuncular en azından Alanyaspor maçındaki veya Saint Patrick maçındaki, Lozan maçındaki kadar kötü oynayacak oyuncular da değil. Dolayısıyla burada da tesislerdeki atmosferler nasıl değiştirilebilir? Oyuncular nasıl maksimumuna yaklaştırılabilir? Bunları da düşünmekte fayda var diye düşünüyorum. Bunlardan dediğim gibi başka bir podcast'imizde de e, bahsedeceğiz, detaylara gireceğiz. Ancak özetle e, en azından biraz da e, sıcak gündeme de değinmiş olalım. Ben Cerny'nin hücumda e, büyük bir sorumluluk alıp teknik kapasitesini, ki Beşiktaş'ın şu an en teknik oyuncularından biri, e, kullanarak Svensson'u da biraz daha işin savunma tarafını düşünmeye iterek Beşiktaş'ın oyununda pozitif bir etki oluşturabileceğini düşünüyorum. Ghezzal Rosier ikilisini yakalayamazsın. Çünkü bir Rosier asla çıkmaz Svensson'dan. Ama en azından Svensson'u arkada sigorta bek, çakılı bek olarak değerlendirip hem Beşiktaş'ın stoperlerinde zaten bu kadar arıza varken bir diğer savunmacı ekleyip arka tarafa, yani Ndidi'nin arkasında iki stoper bir de Svensson tarzı bir dizilişle savunma biraz daha kuvvetlendirilebilir. Jurasek böylelikle hücuma daha rahat çıkabilir. Hem de Cerny'nin zaten çok fazla bekle e, münasebet içine girmek zorunda kalmaksızın biraz daha bireysel anlamda da rakibi çözebilen bir oyuncu olmasından da yararlanarak hücumda bir e, ekstra aksiyon da oluşturulabilir. Yani ben Cerny ile beraber Svensson'un biraz daha geri plana atılıp işin savunma tarafında bırakılıp sen işin savunma tarafında kal, arka tarafta kal. İşte Cerny biraz daha bireysel anlamda hücumdaki aksiyonları çözmeye çalışsın denilebilir. Ben Sergen Yalçın'ın yerinde olsam ilk bunu yaparım. O yüzden Cerny doğru isim. İleride çünkü top tutacak oyuncumuz yoktu dedim. Ama tabii ki de gönül ister ki Svensson'un yerine başka bir bek izleyelim. Ancak ne izlersek izleyelim Svensson Rashica ikilisinden daha kötü olmayacak zaten. Ya bu konuda e, muhtemelen hepimizin içi de rahattır diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka içerikte görüşmek üzere.